Merhaba arkadaşlar, Nasıl Yapılır YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimiz elimde görmüş olduğunuz, sizler için yapmış olduğum bir sıralı fıstıklı çamlı bir model. Tığla yapıyoruz bunu. Yelek modeli. İsterseniz farklı şekilde de kullanabilirsiniz ama çeyizlik yeleğe çok daha güzel olur. Yaptığım ip Alize'nin normal tiftik yün ipi. 4 numarada tığ kullandım bunu yapmak için. Şimdi bu örneği başlamak için örneğinizin genişliğince zincir çekip başlıyoruz. Zincirin üzerine her bir zincire bir trabzan yapacağız. Örneğimiz için gerekli olan trabzan miktarı 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 18 tane trabzan bir örneğe gerekli. Bir de şu su taşlarından yan tarafa, örneklerimiz bittikten sonra yan tarafına koyacağız. Artı 2, 4, 6 da bunun için gerekiyor. İstediğiniz kadar yan kenarlarda trabzan sayısını kendiniz ayarlıyorsunuz. Ben 5'er tane örnek yapmak için kullandım. Siz 6, 7, 3, 5 ne diliyorsanız onu yapabilirsiniz. Alt kısımdaki trabzanlarımız lastik kısmımız. İstediğiniz kadar sıra geçtikten sonra örneği kurabilirsiniz. Şimdi şu kadarcık bir örnek kuralım, beraber yapalım. Sonrası zaten birbirinin tekrarı olduğu için kolaylıkla ürün boyunca ve enince yerleştirebileceksiniz. Şimdi bunun için kaç zincir çekmem lazım? Kenarda 5 tane bırakalım. Gene 5, 2 burada 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27. 27 tane bana örneklerim kuracağım şey için lazım, model için lazım bir örneğe. Artı 5 tane daha öbür kenara 27, 30, 32 tane zincirle başlayacağım. Gevşekçe çekiyorum zincirimi ki kasmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Şimdi sayarak gene kuracağız. 1, 2, 3 tane zincir kenar için bir trabzan sayacağız bunu. Dördüncü zincire trabzanımızı yapalım. Zincirle birlikte 2 trabzan oldu. 3, 4, 5 tane kenarda örnek kurmak için şu kenar trabzanımız olsun. Şurası su taşı için 1, 2, 3 yuvaya ihtiyacımız var. Her bir yuva 2 trabzandan oluşuyor. 6 tane onun için yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Örneğimiz 1, 2, 3, 4, 5 yuvadan oluşuyor. Her bir yuva ikişer, ikişer trabzandan oluşuyor. Bu, o zaman 10 tane örneğimiz için lazım. Çamımız için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kenardaki su taşı içinde her zaman örneğimizi bitirirken bir su taşı da en sonuna koymamız lazım. Onun için 1, 2, 3 yuva, toplam 6 tane de ona lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Şimdi kenar yolunu 5 tane de onun için yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 3 zincir çekip geri dönelim. Bir sıra daha burada yapmış olduğum gibi yapalım. Sonra örneği kurarız. 3 zincir çektiğimizde bu bizim trabzanımız olacağı için birinciyi bırakıyoruz, ikinciye batıyoruz. 2, 3, bunu saymaya gerek yok. Sonuna kadar her bir trabzanın tepesine bir trabzan yapıp sırayı bitirelim. Şimdi örnek kurmak için sırayı bitirdik. Geri dönelim. 3 zincir çektik. Birinciye batmıyoruz, ikinciye batıyoruz. 2 trabzan, 3 trabzan, kenarlarda 5'er trabzanımız olacak demiştik. 5 trabzan. Bu ilk sırayı örneği kurmak için kutucuklar oluşturacağız. Kutucuklar oluşturmak için tek zincir çekiyoruz. Bir zincir çektik, bir tane atladık, bir sonrakine ikili trabzan yaptık. Bir zincir çektik, bir tane atladık, ikinciye bir zincir çekiyoruz. Bir zincir çekiyor. Bu üç kutucuk su taşı için bir zincir, bir atladık. İkinci kutu, üçüncü kutu, bir zincir, bir zincir, Bakalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Bir zincir. 1, bir zincir. 2, bir zincir. 3. Bu 3 de şurası için. Şimdi gerisini yapalım. Geri dönüyoruz. Bir, burada bir tane fazla yapmışım. Şunu hesaplamadık. Şunu sayarken bunun ayağı bu tarafa denk gelecek. Olsun, burası 6 olsun. 1, 2, 3 zincir çektik, geri döndük. Birinciyi bıraktık. 1, 2, 3, 4, 5 tane kenar trabzanlarımızı yaptık. Yani zincirli 6 oldu bu taraf tabi. Şimdi burada bunu kuracağız. Burayı kurarken şu kenardaki geçiş zincirini her zaman 2 tane çekiyoruz. Burada da bitirirken kenara geçiş zincirimiz her zaman 2 tane. 1, 2 zincir. Bir kutuyu bıraktık. Öbür kutuya geçtik. 1, 2, 3. 1, 2 zincir çektik. Aynı yere 3 tane daha. 1, 2, 3. Şimdi şu fıstıklarımızı yapacağız. Fıstıklara geçerken bir zincir. Bir kutuyu bırakıyoruz. Tabii şurayı yaptık. Bu üçü su taşlarınındı. Kutunun birini bıraktık, öbürüne geçtik. İpi doladık. Normal lif örer gibi fıstık yapacağız burada. 3, 4, 5. Siz daha kalın fıstık isterseniz daha çok batabilirsiniz. Daha ince fıstık isterseniz daha az batabilirsiniz. Beşli fıstıklar yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum ve sağlamlaştırıyorum. Başka da hiçbir zincir çekmiyorum. Geçiyorum ikinci fıstığa. Burada 5 tane fıstık yapacağız. 3, 4, 5. Kapattık. Sağlamlaştırdık. Bir sonraki kutucuğa geçtik. 1, 2, 3, 4, 5. Kapattık. Sağlamlaştırdık.
İp doladık. 1, 2, 3 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5. Kapattık. Sağlamlaştırdık. 1, 2, 3, 4, 5. Kapattık. Sağlamlaştırdık. Şimdi burada 5 tane yaptık. Şu kenar su taşına geçeceğiz. Bir zincir çekiyoruz. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa 3 tane ikili trabzan. 3, 2 zincir. Aynı noktaya 3 tane daha. 1, 2, 3. Burada 2 zincir. Bu kenarlara, kenar geçişlerine 2 zincir çekiyoruz. Ve normal trabzanlarımızın tepesine batarak kenara geçiyoruz. 3, 4 ve 5. 3 zincir çektik, geri döndük. Birinciyi bıraktık. İkinci trabzana 1 zincirle birlikte 3 trabzanların tepesine battık. Burada 2 zincir. Normal ortaya 3 tane ikili trabzan. 3, 2 zincir. Aynı yere 3 tane daha. Bir önceki sırada şu geçişte, fıstıklara geçişte bir zincir çekmiştik. Bu sırada 2 zincir çekiyoruz. Fıstıkların arasında hiç zincir yok. Sadece sağlamlaştırma zincirimiz var. Şimdi ortaya geçtik. 5 fıstıkla başlamıştık. Bu sırada 4 fıstık olacak. 2, 3, 4, 5. Kapattık, sağlamlaştırdık. Doladık. Bir sonraki boşluğa, iki fıstık arasına 3, 4, 5. Kapattık, sağlamlaştırdık. Bir sonrakine geçtik. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kapattık, sağlamlaştırdık. Doladık. 1, 2, 3, 4, 5. Kapattık, sağlamlaştırdık. Şimdi buraya geçerken yine 2 zincir.
Geçtik ortaya. 1, 2, 3, 1, 2 zincir. Aynı noktaya 1, 2, 3. Geçişte 2 zincir. Buradaki trabzanları yapıp şuraya kadar gelelim. Aynı şekilde su taşımızı yaptık. Şimdi burada bir zincir çekmiştik. Geçişte burada 2, burada 3 olacak. 3. Her seferinde de bir fıstık eksiltiyoruz. 5 ile başladık, 4 devam ettik. Bu sırada 3 olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Kapattık, sağlamlaştırdık. 1, 2, 3, 4, 5. Kapattık, sağlamlaştırdık. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kapattık, sağlamlaştırdık. 1, 2, 3 zincir çektik. Geçtik diğer su taşına. 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane daha ikili trabzan. 1, 2 zincir. Buradaki trabzanlara batıyoruz. Hızlıca geçelim. Zincirin tepesine de battıktan sonra 3 zincir çekip geri dönüyoruz. İlkine batmayıp ikincisine batıyoruz. 1, 2 zincir. 1, 2, 3, 2 zincir. 1, 2, 3. 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan. 1, 2, 3 zincirdi. Şimdi 4 zincir. 3, 4. Bu sefer 2 fıstığımız kaldı. 2, 3, 4, 5. Kapattık, sağlamlaştırdık. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kapattık, sağlamlaştırdık. 1, 2, 3, 4 zincir çektik.
1 2 3 2 zincir. Aynı noktaya 1 2 ve 3. Şöyle bakalım. Rengi de çok yakıştı. Bir çeyizlik yelek de ben mi yapsam? Ama çeyiz verecek kimse yok. 1 kenara geçtik. Kenardaki trabzanlarımızı yapalım. Bu kenarda 6 tane olmuştu. 1 2 3. Döndük geri. Birinciye batmıyoruz, ikinciye batıyoruz. Her zaman kenarlarda böyle verev bir yol izlememesi için zinciri bir trabzan sayıyoruz. Zincirin hemen dibindeki trabzana batmayıp bir sonrakine batarak devam ediyoruz. 2 zincir. Evet sevgili dostlar, söyledim mi hatırlamıyorum ama söylemedim herhalde. Şimdi buraya kadar seyredip abone değilseniz ve abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonuna da basarsanız bundan sonraki videolar yayına düştüğü zaman direkt size bildirim gelecektir. Şimdi son fıstığı yapacağız. 1, 2, 3, 4 diye gittik. Burada 5 zincir çekeceğiz. 3, 4 ve 5. Son fıstık, bir tane fıstık yapıyoruz buraya. 5. Kapattık ve sağlamlaştırdık. 5 zincir daha. 2, 3, 4, 5. Diğerine geçiyoruz. Su taşını yapalım. 3, 2 zincir. 1, 2 ve 3. 2 zincir kenarı geçerken buradaki trabzanlarımızı yapalım. Beşinciyi de yapalım. 1, 2, 3. 3 zincir çektik, geri döneceğiz. Şimdi baktık şöyle. Bir modelimiz bitti. İkinci modeli başlayalım. Bugünü de bitirelim. Şimdi modelin bir tanesini bitti. Sırayla devam edecek. Hemen üstüne ikinciyi başlayacağız. Kenardaki trabzanlarımızı yapalım.
2 zincir su taşımızı yapalım. 3 trabzan, 2 zincir, 3 trabzan, 3. Şimdi burada yeni örnek kuracağımız için ilk başladığımız şekilde burada bir zincirde başlamıştık. Burada da yine bir zincir çekeceğiz. Şu 5 tane zincirin üzerine fıstıklarımızı yapmaya başlıyoruz. Tığımızı doladık. 1, 2, 3, 4, 5. İlk fıstığımızı yaptık, kapattık ve sağlamlaştırdık. Şimdi hiç zincir çekmiyoruz buralarda, aralarında, fıstık aralarında biliyorsunuz. İkinci fıstığımızı da bu zincirin üzerine yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kapattık. Sağlamlaştırdık. İki fıstık buradaki 5 zincirin üstünde. Üçüncü fıstığımızı şu ortadaki fıstığın tepesine yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Kapattık, sağlamlaştırdık. Dördüncü fıstığımızı bu taraftaki 5 zincirin üstüne 3, 4, 5. Kapattık, sağlamlaştırdık. Beşinci fıstığımızı da yine bu zincirin üstüne yapacağız. 3, 4 ve 5. Kapattık, sağlamlaştırdık. Bir zincir çektik. Su taşına geçtik. 2, 3, 1, 2 zincir. Aynı noktaya 1, 2, 3. Kenarda hep su taşıyla kenar örgüsü arasına geçişlerde ikişer zincir. 4, 5 burada bir de zincirin tepesine 6. Evet, örneğimiz bu kadar. Burada kurduğumuz 5 tane fıstığın arasında yine burada olduğu gibi her sırada birer tane eksilterek buradaki zincirleri de her sırada birer tane fazlalaştırarak örneği sırasıyla devam ettiriyoruz. Çok güzel bir örnek. Umarım benimle birlikte yaparsınız. Siz de iyi keyif alarak yaparsınız ve beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.